Helikopter böceği dedik eskiden.
He.
Kaç tane kanadı var onun ya. Mübareğin kaç kanadı var ya, masmavi. Allah Allah Allah. Mucize ya, şuna bak ya. <laughs> Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Mükemmel uçuyor. Lan kaybolma lan. Allah Allah. Masmavi. Vay mübarek vay.
Bir yere de gitmiyor.
<laughs>
Allah olduğu yerde sayıyor.
Acayip bir şey ya. Muhteşem bir şey. Ay maşallah, ay maşallah. Bak bak hemen kaçtı. Kaybettim ya. Ha oradaymış. Hop. Kerata seni. <laughs> Belgesel çekmek kolay değil hacı.
Allah.
Belgesel çekmek kolay değil. Büyük emek istiyor ha. Büyük emek. Ya Allah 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 Allah. Küçücük kocaman oldu bak. Hemen uçtu.